Merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Mobile'in Battle Royale moduyla karşınızdayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir davet at kanka. Bu ne lan? Sınıflar 5 mesleği ayrılır. Savunma, hilebaz, destek, takip cihazı, gizlenme.
Evet. Ne yapıyoruz? Başlatıyorum.
Başla kanka. Epey bir şey değişmiş herhalde ya.
Bilmiyorum, bayağı güncelleme gelmiş. Biz oynamayalı çok oldu.
3-4 ayı geçmiştir.
Fazla.
Hava indirme, palyaço, gözcü, hilebaz neydi?
You are the jump leader.
Ben askerden geldiğimde oynadık mıydı biz bunu?
Greetings, soldiers.
Evet.
The Rafina Group is pleased to announce that the football pitch tournament is officially open.
Yok, geldiğinde oynamadık. Gitmeden oynadık.
This is no ordinary football field.
Oynamadık değil mi? Aynen.
Using advanced technology, we built a protective layer that will keep our players safe.
Bak 5 sınıfa dönüştürmüşler bunu.
Introducing the Vertex Shield.
Ha, eşkıya, işaretçi falan ne olmuş lan bunlara?
Yeni yeni sınıflar getirmişler. Ben gözcü yaptım yine, drone.
Enjoy your game, soldiers.
Tamirci mi? Emp drone.
Drone drone.
Tamam, ben de drone'um. İki drone alamıyorduk önceden.
Alınıyor mu artık?
Alınıyor.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Top falan koymuşlar ya.
Harbi epey değişmiş ama. Kim atlıyor?
Sen atla, ben seni takip edeyim.
Nereye gidelim?
Kafana göre.
Kara borsaya gidiyorum kanka. Biraz daha yaklaşsın da.
Hep illegal anasını satayım. Hep illegal.
Temiz sağlam bir işimiz yok ki.
Vallahi yok ya.
Oha.
Oo. Güzel. Beğendim.
Oğlum paraşüt açmıyor bu. Ha. <laughs> Amele sümüğü gibi yapışmayalım yere. Sağ taraf bende.
Tamam, tamam, solda bende.
First blood.
Hadi. Silah ver ama artık. Onun silah yok.
Bu şekilde mi kullanıyorduk lan biz bunu? Bu hızlı kullanma şeklimiz yok muydu? Benim burada var da. AK bulursan haber ver.
AK bulursam kendim kullanırım kanki.
Buradan çıkmıyor. Alan yakında güzel. Misafirimiz var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kilo iyidir ya. Yanal dikey artırım misafiri var kanka. Biz işaret falan nasıl atıyorduk?
Yakınında ben varım ama.
Nasıl çaldım ama.
Her zamanki gibi. Şaşırmadım.
<laughs> Ama onu ilk yani teması ben yaptım.
Lan sen orada atlarken ben adama sıkıyordum.
Yok hayır, adam burada diye ben söyledim ya sana.
Yani ilk sen gördün, bu senin değil mi?
<laughs> Aynen. Sniper mı alsam ya ikinci slota? Ne al koyuyorduk ki biz?
Kanka birinci SMG, ikinciye şey işte.
Pompalı mı koyuyordum? Ne koyuyordum?
SMG ya da LMG hangisini koyarsan. Yapma.
Biri mi var?
Yok. Takılır gibi oldu da bilgisayar kapanacak sandım.
Deme öyle şeyler. Korkutma bizi, ürkütme.
Yapma. Vurma öyle.
<laughs> Serdar.
Öyle vurma.
<laughs> Düşman değiliz.
Düşman değiliz, öyle vurma.
Bir şey alsam mı ya? Araç.
İyi olur. Bak bakayım.
Misafir var.
Enjoy the ride.
The revived flight will arrive.
Bana da yakın. Nerede?
Şurada bir yerde.
Engaging the enemy.
Bir kişiyle çatışıyor. Muhtemelen seninle çatışmıyor.
Yakınımda biri var.
Başka birisiyle çatışıyordu da. Muhtemelen bir ekip daha var burada.
Göremiyorum ki.
Loot'u fena sayılmazmış.
Bunu sen mi indirdin?
Şunun bir tanesini al ya, 4x. Lazım olur. Hı. Güzel. Oğlum.
The airdrop is coming.
Burada bir yerde bir helikopter var gibi. Yok. Bu ne oğlum? Yeni yeni araçlar gelmiş.
Lan ödüm koptu.
Seni almaya geleceğim bir şeyle. Oğlum. Lan bunu nasıl kullanacağım ben bunu? Hay lanet olası. Bununla senin yanına geleceğim ama. Ya siktir git şuradan, yenisini çıkartırım ben onun ya. Su motoru gibi bir şeydi adı. Dur bekle. Aa 3.19 diyor buna. Şuna ne diyor? Ha, hava motoruymuş.
Your vehicle has been landed successfully.
<laughs> Motor değil.
Enjoy the ride.
<laughs> Oha. Dur oğlum.
Oğlum ne zapt olmaya zapt oluyor. Ananı avradını. Alan geliyor kanka.
Alan yakında zaten de.
Dur seni almaya geliyorum.
Lan ne yapıyorsun?
The airdrop is coming.
<laughs> Oğlum çok enteresan bir şey. Gel şuna bir ya.
Oğlum binmiyor.
Nasıl bilmiyor? Tek kişilik miymiş bu?
Ne bileyim dur. Dur oğlum dur. Yok binmiyor kanki. Hah. Şimdi bindi.
<laughs> Ben indim çünkü.
Aynen bu tek kişilik kanki.
Oğlum ya ikiye ne koyuyorduk biz? İkiye sniper mı koyuyorduk? Bir keskin nişancı tüfeği bulmam lazım.
Ben buldum bir tane de.
<laughs> Su motoru.
Su motoru değil.
Aha lokus buldum. Şu gelen sen değilsen ses duydum da. Aynen biri var.
Arkadaş ben adamı görene kadar.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Engaging the enemy.
Çalamadım bunu.
Gidelim şuradan hadi.
Oo, alan çok uzak. Şu şeyi alalım. Motoru alalım.
Nerede motor var?
Motor geliyor motor. Hani bunun bacası. Evde kalan kızların alpay olsun kocası.
Chip terminal is almost ready.
Geleceksin mi?
Kanka sudan geçmen lazım.
Köprü var oğlum. <laughs> Niye sudan geçiyorsun?
Ne bileyim vermedim kapı. Ben geçtim karşı.
Hava soğuk. Kış günü suya girilir mi?
The safe zone is collapsing.
Üstümde kamuflaj var bir şey olmaz.
<laughs> Kamuflaj küfür geçir mi ya?
Half of the teams are eliminated.
Annen de mi kamuflaj giyerdi diyor ya.
<laughs>
Şurayı lootlamayı o kadar çok isterdim ki. Alayım mı seni? <laughs> Akalım barlara.
Al beni. Alan geliyor al beni. Al beni lan. Aha motor buldum. Git git yürü.
Neyse al hadi.
The airdrop is coming.
Allah al. Oğlum nereye? Yürü.
Alana girince can yükseliyor mu önceki gibi? Bakayım. Yükseliyor. Ananı sikeyim, airdrop düşüyormuş lan. Gidelim mi airdrop'a? Oha.
Arabayı sen mi aldın?
Aynen.
Kanka buraların kapıları açılmış bak. Yanlış duymadıysam burada ses var.
Sağlam çatışıyor birileri.
Aa gördüm.
Nerede? İşaret nasıl atıyorduk bundan lan?
The airdrop is coming.
X'le mi atıyoruz? Bakayım. Aynen.
Enemy is near.
Adam orada bak. Gel arkada arkada.
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemy. Enemy down.
Bir ebesinin nikahını gördü. Bunun takım arkadaşı var mı? Şuradan uçuyum ya.
Hangi bir kişi burada. Ama göremiyorum, kayboldu.
Bakayım ben görebilecek miyim? Yavaştan alana gitmemiz lazım. Şuradan uçalım. Yalnız çok tam pusuya düşmelik bir yerdeyiz.
200 metre alan.
The airdrop is coming.
Nereye attı lan o airdrop'u? Gözünün nikahını atmış. Canımız da 50 puan kırık.
Biri sıkıyor.
Arkandan mı sıkıyor?
Yok, önümde. Kanka burada.
Görüşün var mı?
Görüşüm yok. Adam orada bir yerde, dikkat et. Alanda geliyor.
Aynen. Çok bir sıkıntılı durumda değiliz. Alan yakınımızda da. Airdrop dağın arkasında. O airdrop'a çıkabilir miyiz?
Belki çıkarız da.
Eleman var. Bunun içinde.
Down to the last five teams.
Yattı aşağı.
Burada biri var.
The EMP drone is ready.
Kankam yakında biri var. Bak burada burada burada.
Nerede gördün mü? Dağda mı? Tepede mi?
Tepede galiba.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Birini yıkmış zaten burada.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Göremiyorum.
Şurada bir airdrop var ama airdrop'a gitmek ne kadar sağlıklı? Bence hiç sağlıklı değil. Şu tepeye çık, tepedekine gitmemiz lazım. Tepedeki airdrop'a.
The safe zone is collapsing.
Oo, oo abi buranın üstü çok sağlam.
Arkalanmasak bari.
Only two teams left, getting close to victory.
Geçmiş olsun. Rus muhtemelen de.
Hı hı.
<laughs> Çıkacağın intikam yolculuğundan önce iki mezar kazsan iyi olur. Confucius. <laughs> Çık. Güzel bir oyundu.
Güzeldi. Gider mi bir tane daha gider mi?
Gider gider. Bir tane daha gider de kill alamamışız ya.
Olduğu kadar. Gazi 2.
Elit 1. Bir videoya da ara verelim ya. Arkadaşlar YouTube için bir bölüm arası verelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.